bugün sizlere en nazik patlıcan süzme patlıcan süzme yoğurt sarımsaklı ve e, kıyma ile ama satır kıyması olacak etimizi küçük küçük zırhla veya büyük bir bıçağımızla kıyma haline getiriyoruz evet, evet. eğer bu imkanınız yoksa siz kasamız kasabınızdan rica edebilirsiniz ben e, şimdi 200 gram kadar kıymam bunu kavurmak için ocağa geçiyoruz. Bir tane soğanımızı küçük küçük doğradık. Çok az zeytinyağında kavuruyoruz. Kavurduğumuz soğanlarımızın üstüne zırh kıymamızı koyuyoruz. Soğanımızı, kıymamızı kavurduktan sonra zemde iki tane domatesimizi etimizin üstüne koyuyoruz. burada domatesle etin pişmesi, domatesin tadı alması sağlanacak. Yarım kaşık biber salçasını karışıma ilave ediyoruz. Onu da karıştırıyoruz. Patlıcanlarımı ocakta ızgara koydum. Orada közledim. Patlıcanları közledikten sonra hemen soydum. Limonlu limon suyuyla oldum ki kararını tamam, şimdi beklettim. Şimdi ee, patlıcanlarımı küçük küçük büyük bir bıçakla doğruyorum. Tereyağımız i̇şte üstünde. sorulduğumuz, doğradığımız patlıcanları tereyağda alt üst edip kavuruyoruz. Tuz mu? Evet, çok az bir tuz. Ete baharat? Ete inmesine yakın. Hem tuzunu hem baharatını. İnmesine de evet. Yani pişmesine yakın. Eğer tuzu şimdi koyarsa hı hı. et sertleşir ocağı kapattım. Etlerimiz pişti. Şimdi tuzunu ve karabiberini baharatla tatlandırıyorum. Yarım kaşık çıktı. Baharatla sosumuzu zenginleştiriyorum. Şimdi de sarımsaklı yoğurdum, süzme yoğurdu. Bunu döküyoruz. Yoğurta tekrar kapılıyor. En üstünde kalan maydanozlarımla ve doğramış olduğum biberlerle süs yapıp her şey afiyet olsun.